Kondosan.
Cadının sihirli etkisi altındaki prens Rapunzel'i kulesine hapsedince Hero onu kurtarmaya gitmiş.
Nöbetçilere görünmeden penceredeki parmaklıkları kırmalıyım. Oldu işte. Beni fark etmediler. Rapunzel, bin sırtıma çabuk. Muhafızlar bizi fark etmeden buradan gitmeliyiz. Sıkı tutun, gidiyoruz.
Rapunzel Hero'nun sırtına binmiş ve muhafızlar fark etmeden oradan sessizce uzaklaşmışlar.
Sanırım misafiriniz olan prensesin sihirli güçleri var. Prenses sihir yapmış olmalı.
Haklısın. Prens yoksa beni, kralı ve kraliçeyi neden hapsetsin?
Eğer o kız gerçekten prenses sihir yaptıysa ne yapacağız?
Ah, ormanda yaşayan yedi cücelerden Bilgin'e danışmalıyız. O bize yardım edebilir.
Bu iyi bir fikir. Hadi gidelim.
Rapunzel ve Hero yedi cücelerin evine gitmişler.
Hoş geldiniz Prenses ve Hero.
Hiç hoş gelmedik. Bilgin krallığımız büyük tehdit altında.
Nasıl? Ne oldu?
Prenses kılığında bir cadı prenses sihir yaptı ve krallığı ele geçirmek üzere.
Nasıl bir sihir? Biraz anlatın. Hemen kitaptan bakalım.
Saraydaki aile yadigarı vazoyu kaldırttı, yerine korkunç bir heykel koydurdu. Sonra tüm saray bahçesindeki çiçekleri söktürdü, yerlerine dikenler istedi. Bunlar gibi bir sürü çirkin değişiklik.
Aa, güzellikleri sevmeyen, yerine diken koyan. Hmm. Burada bir yerde görmüştüm böyle bir tarif. Hmm. Yeşil etek, sarı üstü ve turuncu broş. Genelde bu şekilde giyinir diken cadısı. Bu cadı olabilir mi?
Ta kendisi işte bu, bu, bu.
Tek çaresi var. Kristal çiçeği.
Kristal çiçeği mi? İyi de nerede bu çiçek?
Kristal çiçeği üç gözlü devin mağarasında.
Anlaşılan bizi yine zorlu bir yolculuk bekliyor Rapunzel.
Fazla zamanımız yok Hero. Gidip alalım bu kristal çiçeğini. Çok teşekkürler Bilgin. Sen bilginlerin en bilginisin. Hadi.
Rapunzel ve Hero Kayalık Vadisi'ne girip devin mağarasını bulmuşlar.
Burası olmalı. Dikkatli olalım. Dev buralarda olabilir.
Bak orada galiba uyuyor.
Çok sessiz olmalıyız.
Uyanacak diye ödüm koptu. Kristal çiçeği nerede acaba?
Şurada parıldayan bir şey var.
Bu kristal çiçeği olmalı.
Tamam işte, yeterince aldık. Hadi gidelim hemen.
Rapunzel ve Hero çiçekleri alıp mağaradan çıkacakları sırada dev uyanmış.
Eyvah, dev uyandı. Kaçalım çabuk.
Durun bakalım. Kimse bilmecemi bilmeden bu mağaradan çıkamaz.
Sor, tamam, hazırız.
Kolları var, başı yok. Gözleri var, kaşı yok.
Ne olabilir, ne olabilir? Hmm, <laughs> evet buldum, gözlük.
Bildin güzel prenses. Geçebilirsiniz.
Yaşasın, kurtulduk. İşte kristal çiçekleri. Sarayda yaşanan garip şeyleri bir an önce durdurmalıyız.
Kristal çiçeklerinin sihirli gücü, Bilgin'in sarayda olan şeyleri suda görebilmesini sağlamış.
Vay canına, bizim saray bu.
Prenses sihir yapan bu prenses düğün hazırlıkları yapmakta ve evet diken cadısı bu.
Yanılmamışız.
Ah, üstelik bir de prensle evlenecek.
Rapunzel, senin bir damla gözyaşın ve kristal çiçeğin suyu karıştırılınca prens sihirden kurtulacak.
Yani gözyaşım prensin tenine damlarsa prens sihirden kurtulacak, öyle mi?
Aynı şişeden cadıya da damlatabilirsen o da gerçek görünümüne dönecek. Hemen gidin.
Hadi Hero, ne duruyoruz? Bir an önce gidelim o zaman.
Bu sırada cadı prensle evlilik hazırlıklarına çoktan başlamış.
Gelinliğime prens bayılacak. Prensle evlendikten sonra dünyanın en zengin cadısı olacağım.
Prensi gerçekten çok özledim. Hadi gidelim.
Kimseye görünmeden saraya girmenin bir yolunu bulmalıyız.
Aklıma bir şey geldi.
Umarım bu işe yarar.
Rapunzel köylü kadından aldığı kıyafetleri giymiş ve sepeti koluna takmış.
Çok güzel meyvelerim var. Prens için getirdim. Acele edelim. Tören her an başlayabilir.
Tam evlilik töreni başlamak üzereyken...
Durun! Bu evlilik gerçekleşemez. Prens benimle evli.
Nereden çıktı bu kız?
Ra- Rapunzel? Sen? Nasıl?
Bu kadın bir cadı. Sana sihir yaptı. Beni dinlemelisin prensim.
Muhafızlar! Tutuklayın bu kızı.
Rapunzel, gözyaşlarını kullanmalısın.
Rapunzel'in gözyaşları prensin yüzüne damlayınca prens cadının sihrinden kurtuluvermiş.
Neredeyim ben? Neler oluyor burada?
Rapunzel! Seni mahvedeceğim.
Yakalayın şu cadıyı!
Bırakın beni! Bırakın dedim size!
Lütfen beni affedin. Bütün bu üzücü olaylar yaşanırken cadının sihrinin etkisi altındaydım.
Seni ancak bu bahçeyi eski haline getirirsen affederiz. <laughs>